Canlarım, ışık hızında bilmeceleri, komboları çözen kanaldan merhabalar.
Merhaba.
Şeyda ile birlikte saat yedi sekiz geçe bilmecemizi çözdük. İki telefondan zor zor bakalım. Şimdi son halini söyleyeceğim. Maden kısmındayız. Enigma kısmındayız. iki buçuk milyonumuzu alacağız. Bir loop, iki movie, üç estate, dört spatial, beş small, altı into, yedi tissue, sekiz often, dokuz amatör, on street <laughs> dalmış, on bir tonight, on iki smooth.
on bir. Tonight.
Haydi bismillah, artık son şansım var. iki buçuk milyonum gitmemesi <laughs> lazım.
Yes.
Çok iyi bir şekilde alıyoruz. Ve üç saat sonraki hamster şifremizde görüşmek üzere. Işık hızında yapanlar lütfen yorumlara yazsın.